Herkese günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Saatlerimiz 10'a geliyor, vallahi bayağı bir uyudum ben. Şöyle dün yufka almıştım da gözleme yaptım. Peynirli gözlemeler yaptım şöyle güzel. Şimdi onları pişireceğim. Börek yapacaktım aslında dün ama eve biraz geç gelince vazgeçtim. Biraz da yorgundum. Vallahi vazgeçtim. Şimdi krep tavamı çıkartayım. O düz tavayı. Onu da güzel önlü arkalı pişireyim ben bunları. Bir tanesi pişti bile. Bunu şimdi tahtaya alıp böyle güzel dörde böleceğim. Öyle tabağa koyacağım. Şimdi şunu çıkartınca gideyim de sofraya kahvaltılıkları götüreyim. Şöyle. Ne güzel kabardı, bakar mısınız? Vallahi. Ha, bakın. Güzel içi de pişiyor. Ay, yine kabar. Bunları da böyle dörde böldüm hemencik. Böyle gözleme güzel oluyor da vallahi ben unutuyorum böyle gözleme mözleme yapmayı ya. Aslında sabahları değişiklik ne güzel.
Evet, kahvaltımız hazır arkadaşlar. Vallahi geç oldu ama yine de şöyle güzel bir kahvaltı hazırladım. Çayımız da çöker şimdi. Gözlemeler güzel oldu. Bunlar böyle kaşarlı, bunlar da peynirli. Hadi bakalım, bizlere afiyet olsun arkadaşlar.
Birinde ablam indirdi.
Nasıl bir sıcak anlatamam yani arkadaşlar. İlla ki sizin oralarda böyledir. Hatta daha da sıcağı vardır. Bazı yerler daha da sıcak. Ama bugün 35 derece gösteriyor. Bugün ve yarın İstanbul'da havalar böyleymiş. İnanılmaz sıcak. Bildiğiniz rüzgar bile sıcak üflüyor. Gerçekten öyle, soba gibi. Ben çıktım dükkandan. En son size kahvaltı hazırlarken çekmiştim ya. Ondan sonra biz dükkana geldik. Çalıştık falan derken şimdi saat 4.30. Oğlumun provası vardı. Oraya gitti. Ben de BİM'e gidiyorum arkadaşlar. Çıktım dükkandan. Dün yufka almıştım ya börek yapmak için. Ben onun bir paketini kullandım. Kullandım arkadaşlar. Sabah gözleme yaptım ya. Ama bir paket alacağım o üçlü yufkalardan ki elimdeki o peyniri değerlendireceğim. O yüzden tepsi böreği yapacağım. Bu akşam bir de kek yapmak istiyorum. Alacalı kek. Salıdan beri ağzımda da kek yapacağım, kek yapacağım canım istiyor diye. Artık bugün yapayım bakayım. Bir gidelim bakalım. Çok sıcak. Vallahi kışın soğuk diyoruz, yazın sıcak diyoruz. Bugün aktüel gün değil ki çekeyim size. Yarın belki gelebilirsem, uğrayabilirsem aktüellere bakmak için gelirim. Yalnız var ya, tam hava çamaşır kurutmalık. Bugün iki makine falan bir çamaşır birikmiştir. Beyazlar, siyahlar. Onları bir atayım da. Öyle bakalım.
İçeriden bir tane İstanbul kart getirir misin?
Muzlar da hep yeşil yeşil ya. Neredeydi? Ve dünkü aldığım yufka o kadar güzeldi ki tazecik. Gerçekten.
Üçlü yufka. 44,5 lira fiyatı ama gerçekten tazecik. Şöyle plastikler 39 lira. En sevdiğim. Neyse, bunlar zaten geçen hafta cumadan kalma ürünler. Bunları çekmeyeceğim şimdi size. Başka bir tane süt alacağım. Şu mataralar da güzelmiş ha. 109 lira. Terlikler var. Terlikler var da. Şunlar çok çirkin ya. Şöyle bir tane almak istiyordum. Evdeki terliğim de çok güzel de rahat. Şöyle plastik ama 38. Şuna benziyor benim sanki evdeki terliğim. Kaç numara? 39. Eve geldik arkadaşlar. Hemen şöyle çay suyu koymuştum. O kadar sıcak ki hemen bir duşa girdim çıktım. Şimdi çayımı demliyorum ki hemen böreğimi yapayım. Bu akşam sadece börek çayla yeter vallahi mis. Bu sıcakta insanın canı da bir şey yemek istemiyor. Şöyle marketten de gittik yani. Şey aldım. Üçgen peynir aldım. Yufka aldım. Şöyle kalsın. Ben de hemen böreğin iç sosunu hazırlayayım. Dolaptaki yufkamı da çıkartayım. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle üçgen peynir aldım. Bir tane şöyle tereyağı aldım. Böyle tost yaparken falan böyle sürüsün bebeğim iyi oluyor. Bir de yufka aldım. Kek yapacağım dedim ya, kek bugün de kaldı. Şöyle bir tatlı aldım. Yeter. Şimdi yufkalarımı kenara ayırayım. Şu yoğurdumun şöyle az bir şey dibinde var zaten. Bu yeter. Vallahi bunun için hazırlayıvereceğim hemen sosu. Şöyle kıralım yumurtamızı. 2 yumurta. Hemen hemen bir su bardağı yoğurt. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ.
Nerede benim çırpıcım? Seninle karıştırıverelim. Çırpıp içine de sade soda koyacağım arkadaşlar. Sade sodayla gerçekten hem börek çok güzel kabarıyor hem de dışı çıtır çıtır oluyor. Şöyle güzel bir çırpalım. Saçlarımı vallahi kurutmadım da öylecene hop toplayıverdim. Yanıyor ortalık. Bir soda çıkartayım. Tamam. Aklıma da börek şeyden geldi. Geçenlerde şöyle peynir almıştım. Şoktan aldım. Bu BİM'den aldım mavi kutudaki peynirlerden zannettim. Ama tadını hiç beğenmedik. Bu zaten böreğin içinde eriyip gidecek. Vallahi şöyle yarım kalıpta peynir var yani. Dedim ki ziyan olmasın, ben bunu hemen güzel börek yaparım. Bizimkilere dedim sigara böreği mi sarayım, normal mi yapayım? Normal tepsi böreği istediler. Evet. Şöyle. Evet. Şimdicik. Bazen BİM'in yufkası böyle kalın çıkıyor. Bugünkü arkadaşlar bildiğiniz böyle yufkacıdan taze yufka almışsınız gibi. Her zaman da çıkmıyor öyle. Ama gerçekten çok güzel. O dün aldığım yufkaların devamı işte. Bir paket daha aldım. Üçlü yufkasını Unlux'ün. Gerçekten beğendim yani. Şöyle sostan gezdirelim. Şöyle yarım yarım böleyim ki kolay kolay olsun hemen şöyle. Sizler ne yapıyorsunuz canlarım? Vallahi bazen o kadar güzel yorumlar okuyorum ki. Hepinize çok çok teşekkür ederim.
Kendini çok yoruyorsun diyenleriniz var. Vallahi yorulmadan olmuyor ya. Yorulmadan hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Allah can sağlığı versin de yorulalım, bir şey olmaz. Gerçekten ama böyle tanımadan karşılıksız sevmek güzel bir şey arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Tabii iyi yorumların hani böyle sevildiğimi biliyorum ama iyi yorumların yanı sıra <laughs> bazen böyle enteresan arkadaşlar da çıkıyor. Her şeye bir eleştiri. Onlara da hoş karşılıyorum. Saygı çerçeveleri içerisinde eleştiri yapılırsa hoş karşılarım yani. <clears throat> Ama boyut atlarsa o eleştiri, vallahi direkt engellerim. Yapacak bir şey yok. Öyle hangi konudan hangi konuya atladım da işte oluyor bazen. İnsanın canı sıkılıyor. Şöyle kenarlarını özellikle bol sosluyorum. Ortasını da böyle mis gibi oluyor. Şimdi börek olurken ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bir bardak kahve içeceğim. Tabii ki de Nescafe. <laughs> Türk kahvesini de seviyorum ama arkadaşlar. Ne bileyim genelde böyle ay canım böyle kahve istediği zaman hep aklıma Nescafe geliyor. Mesela bundan 4 sene önce ben bayağı bir zayıftım. O zamanlar şeydi. Ben sütlü Nescafe bile içemezdim. Bırakın süt tozlu Nescafe'yi. Sütlü Nescafe bile içemiyordum. O zaman sade Nescafe, filtre kahve, Türk kahvesi hep böyleydim. Hep sade, şekersiz. O zaman öyle şey yapıyordum. Seviyordum yani. Gerçekten seviyordum ama şimdi yine şekersiz içiyorum ama şey yapmıyorum. Türk kahvesini de şekersiz yapıyorum mesela içtiğim zaman. Seviyorum şekersiz. Vallahi bol bol peynirli oldu, iyi oldu. Şey dedim, böyle omlet falan yaparken peynirleri hani içine koyarım, o şekilde tüketirim dedim ama öyle tükenecek bir kıva şeyde değildi yani, miktarda değildi. Böyle börekle değerlendi, iyi oldu. Hafif böyle ekşimsi bir tadı var. Hiç hoşuma gitmedi yani. Şöyle yapalım da.
Şuradan böyle atalım. Birileri de yemek yapıyor. Aydınlıktan sesler geliyor. Blender sesleri. Birileri bir şeyler yapıyor mutfakta. Böreği fırına sürdüm arkadaşlar. Şimdi şöyle kendime dediğim gibi bir Nescafe. Nescafe molası. Sana uygun çay kaşığım yok tatlım. Ne yapacağız? Şöyle ucunu karıştırırız. Makinem temiz doluymuş. Ay unutmuştum vallahi. Onu yerleştireceğim birazdan. Öyle. Ağzına kadar dolu. Şimdi şöyle kahvemi alayım. Ay senin tabağını sevsinler. Şöyle gideyim bir kahvemi içeyim arkadaşlar. Böreğim de o sırada güzel güzel pişsin bakalım. Böreğimiz fırından çıktı arkadaşlar. Baksanıza dışı çıtır çıtır. Daha yeni yeni sönüyor. Bayağı şöyle falan kabarmıştı. Ben <laughs> videoyu açana kadar yarısı söndü. Bakın. İçine bir şişe sade maden suyu koyunca çok güzel oluyor. Öyle şimdi birazcık ılınsın. Ben de orada çayımın altını yakayım tekrardan. Şöyle bakayım demini almış mı? Almış mis gibi. Bu da birazcık ılınsın. Ondan sonra keseceğim. Sonra da çayın yanına böreğimizi afiyetle yeriz bakalım.